Merhaba arkadaşlar. Bugün arc komutlarıyla devam edeceğiz. 4 tane komutumuz var. Birincisi arc, ikincisi 2 pointli arc, üçüncüsü 3 pointli arc ve pie. Pie ile arc'ın kullanımı hemen hemen aynı. Sadece bir yüzey veriyor, bir yüzey vermiyor. Şimdi arc'la başlayalım. Arc'ta bir başlangıç noktası seçiyoruz. Sonra yön belirtiyoruz. Belirttiğimiz yöne örneğin 100 yazıyorum. Enter'a bastıktan sonra mesafe giriyorum. Daha sonra açı. Örneğin 90 derece dediğim zaman bakın burada bir yay çizmiş oldu. Bunu bir kapı örneğinde göstermek istiyorum. Bakın başlangıç noktası. Mimarlıkta kapı açılımını çizmek için bu gereklidir. Bitiş noktası buraya veriyorum. Ve yayın biteceği açıyı da buradan tespit etmiş oluyorum. Şu anda kapıyı çizmiş durumdayım. Bittikten sonra bakın CTRL eksi ile CTRL eksi komutuna basarsanız bu arkın side sayısını, kenar sayısını değiştirirsiniz. CTRL artıya basarsanız da arttırırsınız. Bakın şu anda 18, 19 diye arttırdım. Sebebi bakın çok yaklaştığınızda kırıkları görebilirsiniz. CTRL eksiye bakalım. Kırıklar gözüküyor. Şu anda 12, 11, 10 side dediğim zaman bakın şu şekilde yay belli olmuyor ama yayın kenar sayısını arttırırsanız bunu görebilirsiniz. Bu circle'larda olduğu gibi arc'ta, 2D point'li arc'ta, 3D point'li arc'ta ve pie'da hepsinde geçerlidir. Başka bir yolu da bakın komuttan çıktıktan sonra burayı seçip sağ tıklayıp info bölümüne geçerseniz burada segment sayısını da değiştirebilirsiniz. Örneğin segmentiniz 40 dediğiniz zaman daha düzgün bir yay çıkarken segmente 2 dediğiniz zaman kırıklı bir yay çıkmış oluyor. Bunun kullanımı bu şekilde. En çok faydalanacağımız yaylardan bir tanesi buradaki 2D point seçeneği. Bakın nasıl kullanabiliriz. Birinci kullanım şekli en kolayı. Birinci noktayı seçiyorum. İkinci noktayı seçiyorum. Ve mesafe giriyorum. Bakın az önce turkuaz ve pembe renkleri gördünüz. Bunların da ne işe yaradığını daha sonra söyleyeceğim. Buradan bir mesafe girdiğimiz zaman bu mesafeye göre bu yayı çizmiş oluyor.
Bakın bir başlangıç noktası seçiyorum. Bu başlangıç noktasını seçtikten sonra diğer köşeye doğru yavaşça hareket ettiriyorum. Bu yavaşça hareket ettirdiğimde öyle bir nokta geliyor ki bakın pembe renk hakim oluyor. Bu noktada teğet noktasını gösteriyor. Daha sonra benden mesafe girmemi istiyor. Bu girdiği mesafede yine pembe noktayı bulursak bakın buradaki şekle teğet olacak noktayı seçiyor. Tabi bunun karşı noktası da mevcut. Bunu da yavaşça hareket ettirirsek bakın bu noktada teğeti yakalamış olduk. Önce bir nokta seçiyorum. Daha sonra yavaşça hareket ettirdiğimde bakın burada bir pembe nokta oluştu. Bunun teğet olduğu noktayı gösteriyor. Burada iki kere tıkladığım zaman bu tanjant kıvrımını oluşturmuş oluyor. Tekrar edeyim. Birinci nokta, ikinci noktaya bu şekilde geliyorum. Burada şayet çift tık yaparsam dış kısmını kesip atabiliyoruz. Ama şu şekilde yaparsam birinci noktayı seçtim. İkinci noktaya doğru gelirken bu pembe oluştu. Pembe oluştuktan sonra bu noktaya tıkladığım zaman bakın buraya teğetimi çizmiş oldum. Bu teğetin ikinci bir versiyonu var. Bu da nedir? Bakın birinci nokta, ikinci nokta, teğet noktasına geldik ve ters tarafa doğru gider isek şayet bunun tamamlayan çizimde yapmış olur. Burada tam bir daire çıkartmış oluruz. Bunun dışında bakın şu şekil üzerinde örneğin bir nokta seçtim. Buna teğet olacak noktayı bulabilmek için yavaşça hareket ediyorum. Pembeyi gördüğüm an bakın burada çift tık yaptığım zaman burayı birleştirmiş oluyor. Şayet çift tık yapmazsam ne olur? Bakın birinci nokta yavaşça hareket ettiriyorum. Pembe noktayı bulduğum yerde bunu yaptığım zaman çizimi yapıyor fakat birleştirme işlemini yapmıyor. Birinci nokta teğet olduğu nokta çift tıkladığım zaman burayı kesip birleştirebiliyoruz. Bununla ilgili başka bir özelliği daha göstereyim arkadaşlar. Bakın birinci nokta, ikinci nokta, bu yayı çizerken öyle bir nokta geliyor ki Bakın half circle diyor. Yani yarım daire olduğunu belirtiyor. Bu noktaya gelirsem bu şekli çizmiş olurum. Son olarak bakın bununla ilgili birinci noktayı seçiyorum. İkinci noktayı seçiyorum. Bir tane daire çizdim. Daha sonra bittiği noktadan tekrar bir daire çizmeye çalışıyorum. Bakın burada vertex'in tanjantı diyor. Bu noktaya gelip tıkladığım zaman buna teğet olacak bir şekilde bir şekil ortaya çıkartıyor. Tekrar hareket tekrar ettiğim zaman bakın çok düzenli bir şekilde bu şekli çizebiliyorum. Peki 3D arc ne işe yarıyor? Bakın bunda da 3 tane nokta vermem lazım. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü noktayı burası verirsem şayet hem bu noktadan geçen hem de diğer noktadan geçen bir yay çizmiş oldum. Tabi burası kare şu anda. Bakın birinci noktayı seçtim. İkinci noktayı seçtim. Üçüncü noktayı seçtiysem bu durumda şunu yapıyor. 1, 2 ve üçüncü noktadan geçen bir yay çizmeye çalışıyor. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta. Bu şekilde sizin çiziminize bağlı olarak değişebilecek tercihleri kullanabilirsiniz. 2D veya 3D. Onun dışında bakın burada birinci noktayı seçiyorum. İkinci noktayı seçiyorum. Yarıçap girebilirim bu şekilde. Daha sonra daha önce görmüş olduğumuz komutlardan pull and push komutuna basarak çizdiğim yayı buradan çıkartabiliyorum. Son olarak Pie seçeneğini de göstereyim. Bakın Pie'da birinci çizdiğim yayı sileyim. Bunu sildikten sonra Pie ile yapayım işlemi. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta. Burada da bir yüzey oluşturabiliyoruz. Arkadaşlar bunlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki ders diğer komutlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.